Şimdi ışığı kapattığımda içinizden biri daha eksilmiş olacak. Korkmaya başladığınızı tahmin edebiliyorum. Almanya yeter artık yeter. Evet Almanya, gerçekten bu olay beni çok korkuttu. Tamam, en güçlü sensin, bırak bizi. Amerika günlerdir beni hep kızdırdın, şimdi de sıra bende. Ya bize ne yapacaksın, diğer ülkeleri nereye götürdün? Merak ediyor musun Amerika? Evet çok merak ediyorum ve korkuyorum. Çok merak etme, gidince sen de öğrenirsin.
Ay ben çok korkmaya başladım, of yeter. Bırak bizi.
Işıkları söndürüyorum.
Hayır.
Eyvah, yine söndü ışıklar. Kardeşim sence bu sefer kimi aldı? Bence artık Amerika'yı aldı. Almanya şimdi Amerika'yı al. Of ya, Amerika'yı almamış. Ya Rusya, kavganın hiç sırası değil. Ne değişti Amerika, herkese hava atıyordun, şimdi mi iyi bir ülke oldun? Evet Rusya haklısın, Amerika şimdi iyi bir ülke gibi davranıyor ama beni bu hale o getirdi. Ya arkadaşlar ben size şaka yapıyordum, sizin alındığınızı bilmiyordum. Bilsem yapmazdım, madem alınıyorsunuz tamam o zaman bir daha yapmam. Artık çok geç. Işıkları söndürme Almanya. Kardeşim artık Amerika'yı alacak bence. Kardeşim ben de öyle düşünüyorum. O hala Rusya gitmiş ve Amerika'yı hala almamış. Sizler sona kalan ülkelersiniz. Almanya bizi bilerek mi sona bıraktın? Güzel bir soru Azerbaycan. Evet sizi bilerek sona bıraktım. Peki neden bizi sona bıraktın? Azerbaycan, bu da güzel bir soru ama cevabı verirsem olayın büyüsü kaçar. Amerika çok pişman olmuşa benziyorsun. Evet pişman oldum zaten böyle şeyler yaptığım için. Ben eğlenmek için böyle şeyler yapıyordum ama diğer ülkeler bundan mutlu olmuyormuş. Açıkçası onları sinir etmek beni mutlu ediyordu. Ama şimdi burada esir kalınca anladım yaptıklarımın diğer ülkelerin ne kadar etkilediğini. Oha kardeşim Amerika'ya bak. Galiba Amerika sonunda iyi bir ülke oldu. Almanya sen son Amerika bükücüsün. Ha ha ha, evet Türkiye, bu espri iyiydi. Toplam 3 ülke kaldı, peki siz korkuyor musunuz? Ben korkmuyorum kardeşim, sen korkuyor musun? Hayır kardeşim korkmuyorum. O zaman ışığı kapatıyorum.
Almanya hayır.
Kardeşim sence bizden birini mi alacak yoksa Amerika'yı mı? Kardeşim biz yan yanayız, bizi almaya gelemez. Evet haklısın, o zaman Amerika'yı alacak. Kardeşim Almanya gitmiş ama Amerika kalmış. Oha ben kalmışım, hala beni almadı ama o nerede? Oha kardeşim gelenlere bak, bizimkiler gelmiş. Kardeşlerim hoş geldiniz de sizin ne işiniz var burada? Kardeşim sizi kurtarmaya geldik. Nasıl anladınız esir olduğumuzu? Azerbaycan bizi aradı. Azerbaycan doğru mu kardeşim? Evet kardeşim, Almanya bizi esir aldığı anda kardeşlerimizi aradım ve yardım istedim. Kardeşim harikasın, benim aklıma gelmemişti. Ben de buradan nasıl kurtulacağız diye düşünüyordum. Peki Almanya nerede? Işığı kapattığı anda onu bayılttık, şimdi bayılmış bir halde yatıyor. Diğer ülkelere ne yapmış sordunuz mu? Hayır sormadık. Hadi gidip soralım kardeşlerim. Devamı 25. bölümde. Emeğe karşılık hemen 3 saniyede abone ol, beğeni at ve yorum yaz. Hadi.